Merhaba, ben Nilay. Bugün sizinle tam da bu döneme uygun kitaplar paylaşıyorum. Kitaplar okumayı yeni öğrenen, öğrenmeye başlayan tatlışlar için. 1. sınıf anneleri biraz gergin ve meraklı olur. Geçen sene ben de o yollardan geçtim. Hatta sıcağı sıcağına çektiğim videolardan birini yukarıya bırakıyorum. Çocukların okumayı öğrenmeleri, yeni bir düzene geçmeleri bazen zor olabiliyor. Ama konu dönüp dolaşıp güzel kitaplara dayanıyorsa bir o kadar da eğlenceli oluyor. O zaman haydi başlayalım. Geçen sene çocuklar okumayı öğrenmişlerdi. Biraz olayı ısınıyorlardı ki pandemi günleri başladı. Sonra bir telaş, okumayı öğrendiği gibi okullar kapandı, nasıl olacak bu iş soruları. O çocuklar şimdi geldiler 2. sınıfa. Telaşa gerek yokmuş. Bir şekilde halloldu. Zaten eninde sonunda hep hallolur. Biz de anne olarak telaşlandığımızla kalırız. Bu sene durum daha da farklı. Bu seneki birler okula gidemeden bu işin içine girdiler. Emin olun onlar da öğretmenlerinin yardımı ve işbirliğiyle bir şekilde bu işi sökecekler. 1. sınıfa geçiş aşaması ve yeni kitaplar okumaya alışmaları hakkında çektiğim bir videoyu daha buraya bırakıyorum. O hala geçerli. Oradaki tavsiyelerime başka kitaplar eklemeye geldim. Bu kitapları da farklı özellik ve düzeylerde seçtim. Zaten her çocuk birbirinden farklı. Yani okuma seviyeleri, istekleri, hızları, anlama düzeyleri aydan aya değişiyor. Benim gördüğüm örneklerde 1. sınıflarda pek ümitli olunmayan, hakkında pek olumlu şeyler düşünülmeyen bir çocuk 2. sınıfa gelince bir kitap kurduna dönüşebiliyor. Gelelim tavsiye edeceğim kitaplara. 1. Korsan Kız Daniela. Tekir kitaptan çıktı, içi rengarenk, içinde kaybolacaksınız. Çizimleri, baskı kalitesi çok iyi. Ben neden bu kitabı seçtim? Bu bir geçiş kitabı. Çocuklar 1. sınıfa başlamadan önce bizim onlara okuduğumuz, birlikte resimlerine bakıp yorumladığımız kitaplara benziyor. Hem dili hem de ebatları ve bol bol çizimleriyle. Yazılar az ve eğlenceli tasarımları var. Metin ve görsel dengesi süper. Kitabın içindeki eğlence sadece çizimlerle verilmemiş. Metnin tasarımıyla da desteklenmiş. Okumaya yeni başlayan, hatta ilk başladığında heceleyerek okuyacak olan çocuklar için ideal. Çünkü yeni başladığında o bir sayfa bitmek bilmez ve çocukta bir telaşa sebep olur. Ama bu kitaplarda az sözcük olduğu için rahatlıkla önce bir sayfayı sonra da bir kitabı bitirebiliyorlar. Bu da şevklerini arttırıyor. Artık okuyabildiklerini ve bir kitabı bitirebilecek durumda olduklarını görüyorlar. Bu ilk kitaplarda bence en önemlisi eğlenceli olması ve merak uyandırması. Adından da anlaşılacağı üzere kitap bir korsan kitabı ve çocuklar korsanları seviyor. Onlarla ilgili şeyleri merak ediyorlar. Kitapta Daniela'ya çok istediği bir gemide bir korsan olması için adım adım görevler veriliyor. Daniela da bu görevleri yerine getirmeye çalışıyor.
Acaba olacak mı, olmayacak mı, yapabilecek mi, yapamayacak mı merakı sizi bir sonraki sayfaya taşıyor. Ayrıca bu kitap neden kıymetli? Başka bir bakış açısı kazandırdığı için, eğlenceli bir dille cinsiyetçiliği anlattığı için çok kıymetli. Bugün okullarda bile öğretmenler
Ama kızınız hep kamyonlarla oynamak
diyor gibi bir cümle kurup kız çocuklarına sadece bebekle oynamayı yakıştırırken bence hem çocuklara hem de yetişkinlere birebir okuyun, okutun, bir tane daha alıp çevrenizdekilere de hediye edin. İkinci kitap gelmiş geçmiş en kötü kitabım. Ne kadar ilginç bir isim değil mi? Bu kitapta gayet bir geçiş kitabı. Ayrıca bir önemi daha var. Bir kitabın oluşum sürecini anlatıyor. Yazarın yeni bir projeye başlaması ve devam ederken başına gelebilecek sinir bozucu olayları, çizerle çalışma aşamalarını, zorlukları, bir kitaba adapte olmaya çalışmasını, yani neredeyse tüm aşamaları eğlenceli bir dil ve çizimlerle anlatıyor. Hazır bu kadar kitaplarla haşır neşir olmaya başlamışlarken çocukların bu süreci bir yazarın gözünden görmesine imkan tanıyor. Tasarımını yine çok sevdim. Çizimler nefis. Birkaç cümle okuyup sonra sayfaları incelerken soluklanabilmeleri için çok ideal. Bazı sayfalarda yazarın el yazısıyla yaptığı çalışmalar var. O kısımlar yeni okumaya başlayanları belki biraz zorlayabilir. Onun için yanlarında olup birlikte ilerlerseniz çok daha rahat olurlar. Onlar da o sayfalara gelince harfleri tanıyamadıkları için paniklemezler. Üçüncü kitap Boşboğaz Fred. Bu kitap yayın evinin de ilk okuma kitabı olarak değerlendirdiği bir kitap. Yine resimli ama daha çok sözcüklü. Bu kitaplara geçmeden önce çocuğunuzu iyice bir gözlemleyin. Gözünü korkutmayacak bir ayara geldiğinde artık rahatlıkla okuyabilirler. Harfleri, puntaları büyük büyük, rahatlıkla seçilebilir. Genellikle tek sayfa tamamen görseliyle kaplı, diğer sayfa yazıyla. Birinci sınıf için de uygun, ikinci sınıfa da uygun. Adından da anlaşılacağı üzere çokça konuşan bir karga ve onun kırıcı sözlerini konu almış. Herkese dalga geçtiği ve kırdığı için dışlanan karganın olayları fark etmesinden bahsediyor. Ben normalde değerler eğitimi içerikli kitapları çok sevmiyorum ama burada çok zorlamamış. Mesaj tabii ki çok belirgin ama çocuğu da koparmıyor. Bir taraftan da çocuklar topluluk halinde yaşamaya başladıklarında bazı kuralları öğrenmeliler ve bunu kitaplarda anlatılanlardan, hikayelerden, örneklerle almaları da çok güzel oluyor. Bu kitabın da hem akıcılığı hem de konusu açısından yardımı dokunacaktır. Ve son kitap bonus. Benim kitabım, belki biliyorsunuzdur. Benim de birinci ve ikinci sınıfların rahatlıkla okuyabileceği kitaplarım var. Bugün önereceğim kitap son kitabım Hata Yapma Hakkı. Çizimlerini Kübra Teber yaptı. Ellerine sağlık, çok güzel oldu. Kitap Final Kültür Sanat Yayınları'nın ilk okuma kitapları Okuyan Fil serisinden çıktı. Birinci sınıfın sonlarına doğru ve ikinci sınıfta da rahatlıkla okuyabilirler. Konu beni de derinden ilgilendiren bir konu. Hata yapmak, mükemmel olmak, bir kez denemek veya vazgeçmek gibi Konuları içeriyor. Bu yılın yani 1. sınıfların düzeni tamamen değişti. Birden aşırı oyun dolu hayattan sorumluluk dolu bir hayata geçtiler. Çoğu ilk defa ödev denen bir şey duydu. Çoğuna ilk defa olmamış dendi. Ve olan yapabilen arkadaşların yeni yeni farkına vardılar. Bazısına da bu durum çok ağır geldi. Hata yapınca acaba vazgeçse mi yoksa inat mı etse diye karar veremediler. Eminim çoğumuzun evine bu yenilikler girdi girecekti. Mesele belki de sadece okumayı çözmek değil, tüm bu yeniliklerle başa çıkabilmek. İşte ben de bu konular ve deneyimlerden yola çıkarak bir hikaye anlatmak istedim ve ortaya hata yapma hakkı çıktı. Hem çocukların kendi kendilerine okuyacakları ilk kitaplardan olması hem de onlara hata yapma haklarının olduğunu söyleyen bir kitap olsun istedim. Başka bir videoda bit pazarı için de çektiğim gibi hem kitabı hem de onun yayın sürecini anlatan daha detaylı bir video çekerim. Yazmak isteyenlere de faydası olur diye düşünüyorum. Umarım bugün önerdiğim tüm bu kitapları seversiniz. Kanalda size tek tip kitaplar ya da Instagram'da zaten bol bol gördüğünüz kitaplardan bahsetmek istemiyorum. Kitapları seçerken çocukların önünde beğenilerini geliştirebilecek, kendi tarzlarını, yollarını bulmalarına yardım edecek kitaplar olmasına dikkat ediyorum. Ne kadar çok örnek görürlerse kendi yollarını o kadar rahat bulacaklar. İyi olan, iyi denilen, kitlelerin sevdiği her kitabı sevemezler. Sevmek zorunda da değiller. Ama kendilerine has bir beğeni geliştirebilirler. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İyi ki bu kanal çevresinde toplanıyoruz. Her geçen gün büyüyoruz. Daha da büyüyeceğiz. Benden istediğiniz video başlıklarını lütfen yorumlara yazın. Birlikte büyüyelim, çoğalıp güzelleşelim. Sevgiler, sonraki videolarda görüşelim.